Adam adam adam.
Helal.
Bir gitti.
Hayır, silah yok, silah yok.
İki gitti.
Yakın temas kurun.
Attım Skyler, attım Skyler.
Yattı.
Eli.
Aa düştü. Çok iyi maç, çok iyi maç.
Mustafa abi. Can almaya değer.
Uçak sende Gürsel. Sendeyiz. Can alıcı Gürsel. Bize can aldırt. Bir ekip var. İki ekip var bu arada. Bir ekip de sağımızdan gidiyor.
Değil mi?
Tepeye alalım mı? Burayı mı alıyoruz?
Evet.
Takibi bıraktım. Sağlı sağlı alalım.
Ne oluyor lan?
Silah lazım.
Tam yanımızda bir ekip var.
Gördüm.
Bir gitti.
Hayır, silah yok, silah yok.
İki gitti.
Helal.
Helal.
Arkamda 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 destek.
Yardım edin Mustafa, dön oraya.
Tamam, çıktım oradan. Sağlık kiti lazım. Sağlık kiti.
Son bir aşağı atacak Mustafa.
Mustafa ona oldu. Bitirelim bu takımı beyler. Nerede Mustafa? Gördüm.
Sağlık kiti.
Tamam bitti. Beni dinle, burayı lootluyoruz.
Ha gel, bizim yapamaz.
Seri seri Cape Town'a basıyoruz. Seri loot yap, gidelim buradan. Burada can silahı var. Gel Gürsel gel.
Sağlık kiti lazım.
Tam burada can silahı var. Gel Akif sen de gel buraya. Seri. Bas bize.
Abi ben oynamayayım bunu ya. Siz adam vuramıyorsunuz.
Basın.
Gürsel'im bassana bize silahı. Gitme bize bas silahı bebeğim. Gürsel oyuna bak.
Bas.
Oyuna odaklan Gürsel.
Bana silah bas Allah'ın sana.
Ne?
Bassanıza silah.
Ha.
Şakasın ya.
Şaka değil, gerçek.
Ne?
Mustafa. Ha evde. Evde. Sağımda evde. Atladı.
Çok uzaksınız ya.
Geliyorum.
İki tane 50 vurdum. En sağda direkt basıp alalım onu.
İşte sola dikkat edin.
Direkt burada evde. Alt katta, alt katta, alt katta solda.
Yardım edin, sola bak.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Ki benzinin arkasında 57.
Çıkartmayın, çıkart.
Arkası vuruyor.
Sol bir.
Tam arkadan destek veriyorum.
45 yedi. Canı az. Mustafa vurun. Gel beni Mustafa bana.
Göstermeyin.
Seyfi Mustafa. Buzun var mı bir tane? Sağ at. Eve doğru.
Attım takım. Bir tane buz at, bir tane buz at.
Yok.
Tamam tamam tamam.
Abi buldum yok ki ne yapayım?
Size geliyorum.
Tamam aldık, sıkıntı yok.
Koruyorum, koruyorum ben.
Gürsel evden bizi koru sen. Gürsel gelme.
Buz var mı fazla? Buz verin.
Yok abi bir şey yok.
Yok yok buzumuz yok. Mustafa vur. Çok güzel.
Yok.
Mustafa göster kendini, sana da vursun. Onları basalım bu arada, kaçmasınlar.
Sonra göster, vuracağım sana.
Burada güzel.
Bunları basalım, kaçmasınlar beyler. Nerede Akif?
Nereye gitti adam?
Gördüm.
Teleferik yapmış olabilir diyeceğim de görmedim.
Sal sal gel buraya gel, loot yapacağız, gel buraya sal.
Şey nerede abi Olut? Ölü.
Bunlar burayı tam bitirmemiş. Onun ölüsünde ne vardı Mustafa, aldınız mı onun ölüsünü?
Bir şey yoktu. Baktım ben. Bir duvar var.
Gidin alanda oynayın. Ben buradaki loot'u alayım, geleceğim size. Şey burada alan gösterici var, onu kullan.
Şimdi 9 tane var.
Onur abi seni almaya geleyim mi ben?
Ben geleceğim, arabam var.
Bunlar iyi herhalde şu an.
Gel şu Ferrari'ye binip gidelim hadi Mustafa.
Arabam var, bekleyin.
Tepede hayır. Sıralama daha önemli kimden.
Sıralama önemli de abi, bizim altımızda araba var. Yani yürüyecek değil.
Onlardan alırız. Devam et, devam et. Devam
Çek geri Mustafa.
et. SMG bırak. Helal.
Gel Mustafa arka, alta at kendini Mustafa.
Biraz daha devam et. Tam dur burada. Dur burada, adamı gördüm. Adamı gördüm. Kafa yedi. Kafa yedi.
Abi bir var burada.
Gel evdekine bas.
Bayağı canı az. Bayağı az. Düştü düştü düştü. Evdeki düştü.
Tamam tamam. Evin arkasında var, evin arkasında var.
Yaklaştırmayın eve.
Burada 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 solda bir yerde. Benle oynayın.
Adam önümde Mustafa,
Ha
Açıyor kardeşim.
gördün mü?
gördüm gördüm.
Bayağı.
Yakın temas kurun.
Attım Skyler. Attım Skyler.
Yattı.
Evet.
Evdeki ne oldu?
Mükemmel.
Evdeki de yattı. Yatırmadım sen. İyi lootu var bu arada beyler.
Ya ben bunu tamamlayacağım, çekeceğim. Bekliyorum ben.
Karzesi de var. Çift AWP, çift AWP Akif. Uç buraya.
Geliyorum. Hemen hemen hemen.
Bu arada Clock'ta adam olabilir hala.
Benim drop'um
Clock'ta adam olabilir. Bekleyin, beraber oynayacağız. Mustafa oraya tek gitmeyin. Orada adam var. Bana tamir kiti verseniz aslında güzel olabilir.
neydi o?
Bekleyin, geliyorum yanınıza.
Kulelerin oraya droplar çağrılmış.
Burada da VSS var da ben şey oynuyorum.
Şu benim olduğum yere gelin abi. Şu köşe mayın var şurada bu arada. Şunu patlat. Lan
Kim düştü?
<laughs> Tek yedi.
nasıl? Kafamı vurdu.
Tek yedi. Alanı tutalım. Gelin şu sol tarafa alanı tutalım. Gelen varsa vuralım.
Kuleden attı büyük ihtimal. AVM'ye attı abi. Tutmadık hiç.
Aa, kule kule.
Kuleden mi attı?
Kule kule evet.
Susturucusu
Akif buraya
Bana
var büyük ihtimal.
droplarınızı...
susturucu varsa susturucu versenize. Susturucu verin.
Bende yok. Akif droplarımızı atalım buraya bak.
Atın.
Nereye atalım? Ön kısma mı atalım?
Şu şeyi patlatalım, çekilin de bidonu patlatın ya. Bidonu patlatın.
Aşağıdaki köşedeki ev daha mantıklı oynaması diyeceğim de. Bravo ver.
Alan bizde sıkıntı yok. Oğlum şu solunuza sağınıza iyi bakın da buraya kimseyi geçirmeyelim bak.
Kuleden AVM atıyor Mustafa.
Aa, kuleden atıyor herhalde. Bombalarınız varsa versenize bana Akif.
Aa, 4 tane.
Ver bana.
Görüş yetmiyor buraya Mustafa.
Bir tane de bende kalsın.
Tamam.
Dur dur ben alırım onu, dur. Ne o?
8 buzum var. Buzunuz yoksa vereyim. Droplar geliyor, dikkat edin, buraya gelmeyin.
Tamam.
Droplar abi dizilim şeklinde atıp cover alan oluştursana.
AVM Akif.
AVM nerede?
Bomba atar Mustafa. Bomba atar ben alayım dur.
AVM oynarım. Aldım. Susturucu lazım ya. Susturucu lazım bana.
Oğlum sol tarafıma bak da benim 5 mermi.
Gözlerle aç.
Sağlı sağlı alana girmemiz lazım. Gel buradan inip girelim Akif.
Kuleyi gözleyeceğim.
Kuleden AVM atıyor abi.
Yapacak bir şey yok. Kulenin ön tarafını alacağız. Ama solumdan vururlar beni bak.
Tam o
Akif benim solumu kollayın, kuleye gideyim.
Burada
buzla yaklaş abi. Onur abi tam o orta tavan var ya tavan.
adam bak tek yersin, arkanda adam var.
Kulenin tavanı var ya. Tam o tavana.
Tamam biliyorum. Sakin ol.
Solunda da var ha.
Solumuzu tutalım Akif. Solu geçirmeyelim. Bırak kuleyi şimdi. Solu geçir.
Aa gördüm gördüm onu.
Bak ağacın arkasında, ağacın arkasında Akif.
Aynen göremiyorum, açı yok. Çıkacak. Uy.
Tamam o takım elendi. Bir takım kulede var diyoruz. Bomba atarım var, oynarız da. O, diye bir takım diğer nerede diğeri?
Öbürü kule arkası faktörü olabilir. Bizim arkamızda olabilir. Nereden vuruyor? Mustafa'ya nereden vuruyor?
Mustafa kuleden vurdu Mustafa'ya. Kuleden ben alacağım.
Alacağım, koru bizi, koru bizi alacağım.
Tamam alsın. Düz koşma da vurmasın.
Niye bu?
4 kişiler bunlar.
Oğlum bataryayı kullanman lazım, sakın ölme.
Oğlum beni yaklaştırın, bunlara gidip vurayım bak.
Ben kuleye yaklaş abi, tam o tavana bomba atarak.
Bekle bekle. Ben şurası, bak işaret atıyorum. Bence şurası var. Şurası. İşaret attım bak.
Akif bak beni kollayın, kuleye gidiyorum. Orayı sal. Beni dinle. Kişi düşür de ben basayım bunları.
Beraber git.
Tamam.
Soldan oynayın abi isterseniz. Basma basma.
157 al beni. Al beni. Tamam sen koru bizi, sen koru bizi.
Çıkın, alan geliyor.
Ben düşüreceğim.
Git.
Ben düşüreceğim. 157 ya.
Aa düştü. Aşağı indi. Kuleden vuruyor. Akif şu kuledekini vur.
Bekle abi bekle, alanı bekle.
Bir dakika, bir
AVM
Sola doğru açıl,
dakika.
attı.
alanı bekle orada.
Mustafa. Bas bana Mustafa. Alan alan alan.
Helal.
Aldım, aldım. Buzlarını kırın. 150 vurdum, düştü. Son iki. Son iki. Gördüm onu da. Oy 500 vurdum.
Tamam.
Son bir.
Helal.
Kırmızı buzun arkasında.
Gördüm. Skyler attım, Skyler attım ona. 150.
Yok.
Bomba atar ki. Dersiniz arkadaşlar.
Bir de abi.
Çok iyi maç, çok iyi maç.